Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynayacağız. Başlayalım. Şu an güncelleme kontrol ediliyor diyor. Şu an PUBG'ye gireceğim. Üstüme başıma bir şeyler giyeyim arkadaşlar. Oyunu daha yeni başladığım için sizden özür dilerim arkadaşlar. Direkt oyuna başlıyoruz. Başladık. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu an oyuna girdik arkadaşlar. Dolaşıyoruz. Oyun başlayınca gireceğim. Hoppa.
Buna bir 100 like ya da abone olup like atmayı unutmayın. Bir de 100 like atarsanız yanımda bir konuk getireceğim yanıma. Villaya atlıyoruz. Biz direkt şuraya gidelim. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Ben direkt şuradan malzemeler falan alacağım. Yanlış yaptık ya. Çık çık. <laughs> Zıplamayı falan da unutmuşum. Kaç gündür falan girmiyorum. Ağaç dallarını da alalım. Bir sürü ağaç dalı gerek bize. Bir tane AKM bulduk. Oh. Ben yanlış silah bırak, AKM'yi bırakmışım. Ya. Bir sürü de ısınma paketi bulmamız gerek. AKM'nin yerine şunu alalım. Ben buna kısacası bizon diyorum arkadaşlar.
Şu an ben bunu telefondan oynuyorum. Bir dürbün falan açılsaydı iyi olurdu. Böyle bir 4x, 5, 4x, 6x falan çıksaydı iyi olurdu. 6x şeye çok iyi gidiyor arkadaşlar. Kar 98'e. Bu arada çatıya çıkabilirsem çatıya da çıkmaya çalışacağım buranın. Buranın çatısına çıkılır herhalde. Altıma bir şey koymam gerek. Birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Bay bay.